Hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kanalımızın katıl üyelikleri artık açıldı. Sen de bize destek olmak istiyorsan aşağıdaki katıl butonuna basarak beş T L gibi cüzi bir fiyatla kanalımıza katılabilirsin. Teşekkürler. Mikitaka, JoJo'nun dördüncü partı olan Diamond is Unbreakable'da karşımıza çıkan bir karakter. Ve bu karakter muhtemelen tüm JoJo serisindeki en tartışmalı karakterdir. Bunun sebebi karakterin belirsizliği. Mikitaka bir insan mı yoksa bir uzaylı mı? Yoshihiro'nun oğlu Kira'yı korumak amacıyla Morioh'ta rastgele insanlara stand oku saplarken Mikitaka'yı ilk kez görüyoruz. Yoshihiro Mikitaka'ya nişan alıyor ve oku fırlatıyor. Ama o zamana kadar JoJo'da asla görmediğimiz bir şey yaşanıyor. Ok Mikitaka'nın derisine girmiyor ve geri sekiyor. Geriye bıraktığı şey ise yalnızca ufak bir çizik. İşte bu sahne kafalardaki ilk soru işaretlerini oluşturmaya başlıyor. Daha sonrasında Mikitaka'nın ilginç şekilde çimenlerin ortasında uyuyakalması, peçete gibi bir şeyi ilk kez görüp yemek sanması, çantasından soğuk dondurma çıkartabilmesi gibi şeylerle beraber bu karakterin ne kadar garip olduğu suratımıza suratımıza vuruluyor. Mikitaka uzaylı olduğunu söylüyor. Josuke ile Okuyasu ise bu absürt durum karşısında kahkahalara boğuluyorlar. Josuke Mikitaka'ya madem uzaylısın lazer silahını göster veya her uzaylının U F O'su olur. Seninki nerede? Gibi sorular soruyor. Mikitaka uzay gemisini çağırabileceğini ama gelmesinin günler süreceğini ve lazer silahını da gemisine bıraktığını söylüyor. Allah Allah, bak sen şu işe. Tam o sahnelerde kolpacı lan bu adam diyoruz izleyici olarak. Ta ki adamın gücünü görene kadar. Mikitaka Earth, Wind and Fire adını verdiği bir güce sahip. Bu güç Mikitaka'yı istediği herhangi bir şeye dönüştürebiliyor. Ama Mikitaka çok büyük objelere veya karmaşık sisteme sahip makinelere dönüşemediğini belirtiyor. Bu gücü ilk gördüğümüzde adamın standı var lan işte diyoruz ve uzaylı olmadığına ikna oluyoruz. Ama bir sahne var ki içimizdeki şüphe tekrardan doğuyor. Josuke standı Crazy Diamond'la Mikitaka'nın suratına sağlam bir yumruk indiriyor. Tam yumruk suratına gelecekken stand duruyor. Ama Mikitaka buna bile tepki vermiyor. Eğer o güç gerçekten bir stand gücü olsaydı yüzüne doğru gelen bir yumruğa tepki vermesi gerekmez miydi? Başka bir sahnede de Mikitaka'yı annesi olduğunu iddia eden biriyle görüyoruz. Kadın Mikitaka'nın uzaylı olmadığını ve böyle söyleyerek insanlarla dalga geçtiğini falan söylüyor. Ama annesi olduğunu sandığımız kadın oradan ayrıldığında Mikitaka Josuke'nin kulağına fısıldayarak o kadının beynini yıkadığını ve kendine oğlu olduğuna inandırdığını söylüyor. Her şey o kadar şüpheli ki kafamızdaki sorular asla bitmek bilmiyor. Bunun yanında bir de herifin yüksek ve tiz seslere karşı alerjisi var. Ve bu alerjinin rol olmadığını da biliyoruz. Çünkü siren sesi çaldığında vücudundaki etkisini doğrudan görebiliyoruz. Mikitaka insan mı yoksa uzaylı mı sorusunun cevabı seride bize asla verilmiyor. Bu yüzden yargıyı vermek tamamen izleyicilere, yani bize kalıyor. Şahsi olarak ben bu kadar garipliğin üst üste denk gelebileceğine inanmıyorum. Bu yüzden Mikitaka'nın bir uzaylı olduğunu düşünüyorum. Ve hatta bu konuyla alakalı internette dönen ilginç teoriler de var. Örneğin teorilerden birinde şu söyleniyor. Mikitaka'nın stand okları yapılan meteorun düştüğü gezegenden geldiği söyleniyor. Sizce böyle bir şey gerçek olabilir mi? JoJo şüphesiz ki çok garip bir seri. Akıl almayacak yıllar boyunca yaşayan taş adamlardan tut, vampirinden zombisine her şey var. Neden uzaylı da olamasın? Ama dediğimiz gibi yorum tamamen size kalmış.
Bu noktada gerçekten size soruyorum. Mikitaka bir insan mı yoksa bir uzaylı mı?